Deutsche Welle stüdyolarından merhaba, D W Haber'e hoş geldiniz. Çalışanların yüzde yetmişe yakını asgari ücretli olan Türkiye'de ikinci zam tartışmaları sürüyor. Çalışma uzmanlarına göre gelir dağılımının yeniden düzenlenmesi ve enflasyon karşısında çalışanların korunması gerekiyor. İkinci zam hayat pahalılığına çözüm olacak mı sorusuyla başlayacağız bugün. A K P ve M H P'nin seçim yasası teklifi yarın Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Cumhurbaşkanı'nın seçim yasaklarından muaf tutulmasını öngörüyor bu teklif. Peki Cumhurbaşkanı muhalefet partilerinden farklı olarak hangi imkanlardan yararlanabilecek? Şanlıurfa'da çobanlık yapan on altı yaşındaki Muharrem Aksem, polisin atış talimi yaptığı yerde ölü bulundu. Valilik şüpheli ölümün talim alanının dışında olduğunu açıklarken ön otopsi raporunda çocuğun vücudunda on iki adet metal parçası bulundu. Ve Sinop'ta planlanan nükleer güç santraline dair ÇED raporu mahkemeye taşındı. Sinoplular ve sivil toplum kuruluşları santralin yol açacağı tahribata dikkat çekmeye çalışıyor. Asgari ücrete ikinci zam tartışmaları gündemdeki yerini koruyor. Çalışanların yüzde yetmişe yakını asgari ücretli olduğundan bu geniş kesimleri yakından ilgilendiren bir konu. Basına yansıyan kulis bilgilerine göre asgari ücretin yıl ortasında beş bin yüz liraya çıkarılması konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada ikinci zam beklentisini arttırdı. Peki olası bir ücret artışı hayat pahalılığına çözüm olacak mı?
İktidardan gelen açıklamalar sonrası Haziran'da asgari ücrete zam beklentisi arttı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıl ortasında bakılır, gerekirse işçimizden esirgemeyiz açıklamasının ardından A K P Genel Başkan Vekili Kurtulmuş da asgari ücrete ilişkin çalışmalar yürütüldüğünün sinyalini verdi. Bu yıl için net asgari ücret yüzde elliye yakın zamla dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş olarak belirlenmişti. Ancak fiyat artışları nedeniyle Şubat itibarıyla açlık sınırının altında kaldı.
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki asgari ücret artışlarına baktığınızda rakamsal olarak en yüksek asgari ücret artışlarından bir tanesi bu oldu ama reel anlamda, yani alım gücü anlamında da en düşük asgari ücret artırımını yılbaşında yaşadık.
DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu geçen hafta Asgari Ücret Komisyonu'nun derhal toplanması çağrısı yaparken, komisyonda işçi sınıfını temsil eden Türk İş'in Genel Başkanı Ergun Atalay, dün Bakan Bey'e sordum, o da bunun günü Aralık ayı dedi demişti. Asgari ücreti güncellemenin önünde ise hiçbir engel bulunmuyor.
Asgari ücretin iki ay sonra da arttırılması mümkündür, dört ay sonra da arttırılması mümkündür. En azından bunu engelleyecek herhangi bir yasal <clears throat> mevzuat engeli bulunmamaktadır. Dolayısıyla Hemen toplanıp hiç Haziran'ı bile beklemeden asgari ücretin yaşanılan enflasyonda dikkate alınarak artırılması mümkündür.
Türk İş'e göre Mart'ta açlık sınırı dört bin dokuz yüz yirmi sekiz, yoksulluk sınırı on altı bin elli iki liraya çıktı. Mutfak enflasyonu yıllık yüzde yetmiş altıyı geçti. Peki asgari ücret artışı tek başına hayat pahalılığı problemini çözer mi?
Belki iktidarın bakması gereken bir başka yer var. E, bu enflasyon bu düzeylere gelmeyebilirdi. O yüzde ellilik e, asgari ücret artışı yeterli olabilirdi. Şu şartla ki e, Eylül ayından itibaren e, bu e, faiz sebep enflasyon sonuç e, saplantısı üzerinden gitmeseydi, yani enflasyon çok daha düşük düzeylerde kalmış olurdu. E, kurlar çok daha düşük düzeylerde kalmış olurdu. E, bu nedenle e, iktidar bunun önemli bir sorumlusu.
Üretici fiyatlarında hiperenflasyona işaret eden Oyan'a göre tüketici gelecek aylarda yüzde yetmişe varan bir enflasyonla karşılaşacak. Sendikaların yılda en az dört kez enflasyona ayarlama talep etmesi gerekiyor.
Burada tuhaf olan şey, Türk İş Başkanı'nın bile, ki orada tek o temsil ediyor işçi e, kesimini, e, böyle bir şey artış e, beklentimiz yok. Çünkü işte bakanla konuştuk, onun öyle bir şeyi yokmuş demesi. Aman iktidarın istemediği, hoşlanmayacağı bir laf etmeyelim sendikacılığı yapınca bu iş böyle oluyor.
Murat Özveri ise asgari ücretin yanı sıra toplu sözleşmelerin ücret maddeleri de değişen koşullara uyarlanmalı diyor.
Biz bir ekmeği iki liraya alırken imzaladığımız bir toplu sözleşme var. Şekerin torbası <clears throat> bir ay önce üç yüz liraya satılırken sekiz yüz liraya çıkmış. Şeker bulunmama gibi bir dert var. Böyle bir alt üst oluş içerisinde ücretlerin de bu kadar reel anlamda eridiği bir yerde sendikaların böyle bir talepte bulunmaları haktır, bulunmaları da gerekir.
Türkiye'de asgari ücret artışı iki bin on altı yılına dek yılda iki kez yapılıyordu.
A K P ve M H P'nin hazırladığı seçim yasası teklifi Salı günü Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Teklifin en tartışmalı maddelerinden birisi Cumhurbaşkanı'nın seçim yasaklarından muaf tutulması. Teklif bu haliyle yasalaşırsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sürecindeki kamu olanaklarını kullanmasının önünde yasal bir engel kalmayacak. Peki Cumhurbaşkanı'nın elinde muhalefet partilerinin sahip olmadığı hangi imkanlar bulunuyor?
Seçim Kanunu teklifinde seçim yasakları maddesinden başbakan ibaresi çıkarıldı ancak yerine Cumhurbaşkanı yazılmadı. Böylece Cumhurbaşkanı'nın seçim yasaklarından muaf olmasının önü açıldı. Erdoğan seçim kampanyasında Cumhurbaşkanlığı filosuna ait uçakları kullanabilecek. Açık kaynaklardan edinilen bilgiye göre şu anda filoda on üç uçak ve üç helikopter bulunuyor. Makam ve koruma araçlarının sayısı tam olarak açıklanmasa da Cumhurbaşkanlığından bir kaynak yerleşkede kayıtlı yaklaşık üç yüz aracın bulunduğunu söylüyor. Cumhurbaşkanlığı envanterinde B M C tarafından hibe edilen zırhlı miting otobüsü ile elli metre uzunluğunda bir de yat bulunuyor.
Cumhurbaşkanlığının iki bin yirmi iki yılı bütçesi ise üç milyar sekiz yüz milyon Türk lirası. Temsil ve tanıtım gideri altmış dört milyon lira, Cumhurbaşkanlığı ödeneği ise bir milyon iki yüz bin lira. Öte yandan geçtiğimiz yıl örtülü ödenekten iki milyar yedi yüz milyon lira harcanmıştı. İletişim Başkanlığı'nın yıllık bütçesi de altı yüz seksen milyon Türk lirası. Muhalefetin elinde ise yalnızca gelir kaynakları, seçimde toplanan adaylık ücreti ve seçim yardımı olanağı bulunuyor. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde A K P dört yüz on yedi milyon lira, C H P iki yüz on üç milyon lira, M H P yüz milyon lira, H D P doksan bir milyon lira seçim yardımı almıştı. Muhalefet düzenlemeye tepkili.
Seçimlerde siyasi partiler birbiriyle yarışır. Siyasi partilerin yarışına, bu demokratik mücadeleye devlet taraf olmaz. Devlet yarışmaz. Partili Cumhurbaşkanı devletin tüm imkanlarını arkasına alarak büyük bir eşitsizlik, adaletsizlik yaratmak istiyor.
C H P Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erkek, Cumhurbaşkanı'nın anayasaya göre devleti ve milleti temsil ettiğine dikkat çekti.
Mevcut sistemde bir siyasi partinin de genel başkanı. Kişi parti devlet birleşmesinin sonuçları bunlar. Saray iktidarı seçimi kaybetmenin büyük korkusu içerisinde seçim kanununda değişikliklerle bazı şeyleri değiştirebileceğini sanıyor.
Uluslararası Şeffaflık Derneği de düzenlemeyi eleştirdi. iki bin on yedi Anayasa Referandumundan bu yana tüm seçimleri izleyen ve raporlayan dernek, iki bin on dokuz yerel seçimlerini örnek gösterdi.
Cumhurbaşkanının ya da bir bakanın ya da herhangi bir siyasi figürün bir ile seçim çalışmasına ya da mitinge gittiğinde belediye otobüslerinin ya da diğer ulaşım ağlarının ücretsiz çalıştırılabildiğini gördük. Okullarda, valiliklerde ya da kaymakamlıklarda ve bu kamu kurumlarına bağlı kuruluşlarda, aslında iktidarı değil ama devleti temsil eden bu kuruluşlarda ofislerinde broşür, afiş ya da seçim çalışmaları da yapılabildiğini görmüştük.
H D P de Cumhurbaşkanı'nın yürütmenin başı olduğuna dikkat çekti.
Yürütmenin bütün yetkilerini tek bir adam olarak kullanıyor. Bunu yazmayarak aslında Cumhurbaşkanı'nın aynı zamanda bir partinin genel başkanı olarak da devlet adına diğer partilere karşı savaşacağını gösteriyor. Tırnak içinde savaş diyorum tabii ki. Devletin bütün olanaklarını seçim kampanyasında kullanabilecektir.
Beştaş bu şartlarda demokratik bir seçim yapılamayacağını öne sürdü.
Yani devlet adına birileri uçaklarıyla, yargısıyla, polisiyle, valisiyle, kaymakamıyla, her türlü yetkiliyle düşünün bir seçim kampanyası yürütüyor. Bu artık Türkiye'de demokratik bir seçim olmayacağının ilanı anlamına geliyor.
Beştaş, teklifin anayasaya aykırı olduğunu belirterek T B M M Genel Kurulu'ndaki görüşmeler sırasında ilgili maddenin değiştirilmesi için önerge vereceklerini söyledi.
Bu arkamda gördüğünüz alana bir nükleer güç santrali yapılması planlanıyor. Burası Sinop. İki yıl önce bu konuda bir ÇED raporu hazırlanmıştı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı da raporu kabul etmişti. Ancak birçok sivil toplum kuruluşu ve meslek odası ÇED raporunun iptali için dava açtı ve bugün Samsun'da karar duruşması görüldü. D W Haber Sinopluların neden santrale karşı olduklarını sordu.
Sinop'a yapılması planlanan nükleer güç santrali Japonya tarafından inşa edilecekti. Ancak Japonya maliyetin arttığı gerekçesiyle projeden çekildi. Projenin kim tarafından yapılacağı henüz belirsiz olsa da yapımı yirmi milyar doları bulacak proje için ÇED raporu hazırlandı. Rapor bakanlık tarafından kabul edildi. üç bin iki yüz yirmi iki sayfalık rapor hakkında açılan davalar İdare Mahkemesi tarafından birleştirildi. Rapor hakkında on dördü profesör on beş kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturuldu. Bilirkişi raporuna göre nükleer santralin yapılmaması için tam iki yüz yetmiş altı madde bulunuyor. Hukukçular bilirkişi raporunun ÇED'in iptal edilmesi için yeterli olduğu görüşünde.
ÇED raporları bu tip projeler için en temel belge e, ÇED raporu. Bir kere Sinop Nükleer Santrali için hazırlanan ÇED raporu bir ÇED raporu değil. Bizim temel iddiamız bu. Burada e, depremle ilgili, sismik verilerle ilgili, korunan alanlarla ilgili, e, oradaki deniz ekosisteminin göreceği zararlarla ilgili, e, kent dokusunun göreceği zararlarla ilgili, e, civardaki yerleşimlerin bütünlüklü kümülatif olarak e, maruz kalacağı zararlar, e, yani bir ÇED raporunda olması gereken tüm parametrelerle ilgili orman ekosisteminin göreceği zararlar da buna dair. Bunların hepsi ucu açık şekilde sonraya ötelenmiş bir rapor geldi.
Avukat Horuş'a göre bilirkişi heyeti hazırladığı raporda nükleer santralin neden yapılmaması gerektiğini tek tek açıklıyor.
Bununla taş ocağı bile yapamazsınız diye e, davayı açtık. Toplam iki yüz elli iki sayfalık bir bilirkişi raporu sunuldu mahkemeye. Bu bilirkişi raporu da aslında bizim haklılığımızı kanıtlayan bir rapor. E, tek tek madde madde sıraladığımızda iki yüz yetmiş altı adet e, neden nükleer santral kurulamazın gerekçesi olacak, iptal gerekçesi bilirkişiler tarafından da tespit edildi.
Sinop merkezdeki Abalı Köyü İnceburun mevkiine yapılmak istenen santralin yer hazırlığı için şimdiden yüz binlerce ağaç kesildi. Bölgedeki nükleer karşıtlarına göre ÇED raporu hazırlanırken Sinopluların görüşü yok sayıldı.
Biz Sinopluyuz, Sinop'ta yaşıyoruz. Sinop'u bilmeyen insanların buradaki doğal yaşama müdahale etmek istemeleri ne kadar doğru olabilir? Ortada bir ÇED var ama hiçbir şirket yok, hiçbir proje yok. Bu ÇED'in doğruluğunu kim savunabilir? Biz çocuklarımızın geleceği açısından nükleer santrallere karşı çıkıyoruz.
Şahin, doğayı katleden, insanlığı tehdit eden nükleer santrallerin yapımına karşı olacaklarını ifade ediyor.
bin dokuz yüz seksen altı yılında yaşanan Çernobil faciasını Karadeniz bölgesi çok derinden hissetti. iki bin on bir yılında Fukushima faciasını yine aynı şekilde tüm dünya diken üzerinde izledi. Şu anda yaşanan Rusya ve Ukrayna arasındaki bu soğuk savaşta Rusya nükleer silahları, nükleer santrallere hedef haline getiriyorken hepimiz diken üzerinde bunları izledik. Nükleer santralin nesini savunabiliriz?
Sinop Nükleer Santrali ÇED raporunun iptali için açılan davanın karar duruşması Samsun üçüncü İdare Mahkemesi'nde bugün görüldü. Duruşmaya çok sayıda müdahil avukat katıldı. Kararın önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor.
Şanlıurfa'da çobanlık yapan on altı yaşındaki Muharrem Aksem, ailesinin kayıp ihbarının ardından polisin atış talimi yaptığı yerde ölü bulundu. Valilikten yapılan açıklamada şüpheli ölümün talim yapılan alanın dışında olduğu belirtildi. Ön otopsi raporu incelemesinde ise çocuğun vücudunda on iki adet metal parçası tespit edildi. Aksem'in ölüm nedeni adli tıp raporundan sonra kesinleşecek.
on altı yaşındaki Muharrem Aksem çobanlık yaparken Urfa'nın Eyyubiye ilçesinde yirmi dört Mart'ta kayboldu. Arkadaşlarına en son bir köpek var onu alıp geleceğim diyen çocuktan uzun süre haber alamayan ailesi kayıp ihbarında bulundu. Aksem'in cansız bedenine köye yaklaşık bir kilometre mesafede özel harekat polislerinin atış talimi yapılan yerde ulaşıldı.
Barut kokusunun olduğu, e, çocuğun vücudunun parçalandığı, elinin olmadığı, babaya direkt cesedi görüp görmediğini sorduğumuzda baba kendisinin görmediğini söyledi. Ancak bu şekilde e, orada olan başka köylüler, e, başka akrabaları çocuğun vücudunun parçalandığını, e, taşı bile parçalayacak e, mermilerin e, olduğunu, sis mermisi diye nitelendirilen mermilerin olduğunu e, aktardılar.
İnsan Hakları Derneği Urfa Şubesi olaya ilişkin olarak rapor hazırlamak üzere bir heyet oluşturdu.
Bugün itibariyle e, otopsi ön inceleme raporu çıktı. Basına da yansıdı. Bizler de e, görüştük avukatlarıyla. E, çocuğun vücudundan on iki adet metal parçası çıkarılmış. Yani e, daha çok mühimmat patlaması olarak e, değerlendirilebilir. E, Olay günü de e, sabahtan akşama kadar silah seslerinin geldiğini, ağır silahların e, kullanıldığını e, köylüler tarafından e, beyan edilmiştir tarafımıza.
Aksem ailesinin avukatı Hatice Akıllı Öz, ölüm nedeninin Adli Tıp Kurumu raporuyla kesinleşeceğini belirtiyor.
Evet, vücudunda on iki parça e, metal parça ele geçirilmiş, yabancı cisim ele geçirilmiş. Fakat bunların mermi mi, saçma mı ya da şarapnel mi olduğuna dair tam net bir şey yok. Bunun için o metal parçalar balistik incelemeye gönderildi.
E, vücutta, yüzünde ve vücudun belli bölgelerinde açık yara izleri e, mevcut. Hatta yüzünde çok sayıda yara izi bulunmakta. Yine sağ elinin kopmuş olduğu e, ön otopsi raporunda da geçiyor. E,
Urfa Valiliği tarafından yapılan açıklamada çocuğun cansız bedenine ulaşılan bölgenin Emniyet Müdürlüğü tarafından iki bin beşten beri resmi atış ve eğitim yeri olarak kullanıldığı belirtilerek, şüpheli ölümün söz konusu alanın yaklaşık üç yüz metre dışında yaşandığı ve olay günü İl Emniyet Müdürlüğü personelinin sabah alana gelip eğitimi tamamladıktan sonra saat on beş sıfır sekizde atış alanından ayrıldıkları F T S kayıtları, güvenlik kameraları ve alınan beyanlardan anlaşılmıştır. Aynı gün on altı kırk sıralarında maktulün arkadaşlarına kendi cep telefonundan mesaj gönderdiği, on yedi otuzda da başka bir arkadaşıyla telefonla görüştüğü tespit edilmiştir denildi. Valilik otopsi incelemesinde çocuğun vücudunda mermi giriş çıkışının bulunmadığı, vücudunun değişik yerlerinde metal parçaları olduğunun anlaşıldığını, dolayısıyla bir cismin infilak etmesi sonucunda hayatını kaybetmiş olabileceğini iddia etti. Urfa Barosu tarafından tanık anlatımlarına dayanılarak yapılan açıklamada atış taliminin daha uzun sürdüğü belirtilerek, o bölgede yaşayanlardan edindiğimiz bilgilere göre evlerin beş yüz metre yakınında olan bir alanda polislerin sürekli gelip atış yaptıklarını ve o günde saat on sekize kadar silah seslerinin geldiğini söyleyen tanık beyanları bulunmaktadır ifadelerine yer verildi. Avukat Vefa, atış talimi yapılan bölgede önlem alınmadığına dikkat çekiyor.
Mevzuat açıktır. Bir yerde atış talimi yapılacaksa bu atış talimi mevzuata uygun olmalı ve orada yaşayan insanlar tarafından bilinmeli atışın yapılacağı, kolluk tarafından uyarı levhaları asılmalı, o bölge çember altına alınmalıdır. Bölgede meydana gelen olaylarda sorumlu olan kişilerin yargılanmaması maalesef böyle olayların devam edeceğini gösteriyor.
Aksem ailesi etkin soruşturma yürütülmesini talep ediyor.
Ve D W Haber'in sonuna geldik. Yayında yer verdiklerimiz ve çok daha fazlasına D W Türkçe'nin internet sitesi ve YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Yarın yine sizlerle olacağız. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.